Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün böyle oyun oynayacağız. Yani başlayalım. Bu arada yorumlara hangi takımı seçmemi istediğinizi yazın. Yani bir tane takım seçin. Burada Fenerbahçe. Sadece bunlar var. Buradaki takımlar var. Ben şu anlık Galatasaray'ı seçiyorum. Şimdi oyunu başlatıyorum. Kim gelecek acaba? Kimle oynayacağım? Hatayspor'la oynayacağım. Hatayspor'u bir kez yeneyim de aklı başına gelsin. Şöyle. Oh, hadi gol ya. Gol! Gol be! Hatay yakalayamadı. Gol! 2-0. Hadi. Arkadaşlar, bu arada oyunun adı Süper Lig yazın çıkar. Hayır, kendi kaleme gol attım. 2-1. Neyse, hala yeniyorum. Hadi at. Gol! Icardi. Hadi. Bir gol, bir gol, bir gol. Aga be. Gol at, gol at, gol at. Atamayız burada çünkü maç bitti. İlk yarı sonu 3-1. Ay, yağmur yağıyor. Hadi. Gol. Hadi gol at. Of, çok hızlı attı. Aga be.
Top nerede be? Aa, top gitti. Arkadaşlar top gitti ve gol oldu. Nasıl bir şey bu ya? Ya 3-3. Atayım şunu. Hadi. Hadi. Hadi gol at ya. Direkt. Ya 4-3. Hayır. Yapamam böyle bir şey. Hayır. Gol 4-4. Çok şanslıyım. Altın top geldi be. Gol 5-3. Gol be gol. 5-4 5 5-4. Yendim. Acaba şimdi kiminle yapacağım? Bir de GSBC oluyormuş. Şaşırdım. Antalyaspor Galatasaray. Hadi. Oradan gol giremez ki zaten. Hadi. Böyle hadi. Hayır. Oh be. Son anda Muslera kurtardı.
Şimdi hadi vur. Gol olacak. Aa! Çok iyi oynuyorlar. Çok iyi. Gol! Hadi. Top kayboldu. Çünkü maç bitti. Ah. Hadi. Derikön. Derikön. Ah be Derikön. Ne yapıyorsun? Kendi kalene gol atılır mı? Gol! 2-1. Hakim Ziyech. Az kalsın yiyordum. 2-1. Şu an maç skoru 3-1. 3-1. Derikön. Arkadaşlar bu arada Icardi'nin saçını görenler yoruma. Gol atıyordum. 3-3. Altın gol.
Of. Hadi. Icardi çekti, olmadı. Muslera kurtardı. Icardi. Icardi vurdu, olmadı. Derek Şen. Victor Nelsson. Victor Nelsson vurdu, olmadı. Hakim Ziyech vurdu, olmadı. Ne oluyor? Gol! Derek Şen. Derek Şen. Yes be. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz.